Evet, geldik arkadaşlar orijinal sorularına. Son testteyiz. A ve B tam sayılar olmak üzere demiş. B büyüktür A, o da büyüktür 0 olmak üzere. Eşitsizliğin 5 tane tam sayı değeri var. Bu eşitsizliğin de 7 tane tam sayı değeri var. O zaman alttaki ifadenin kaç tane tam sayı değeri sağladığını söylemiş. O zaman burası x eksi a çarpı x artı a küçüktür 0 ise bu denklemimiz nedir arkadaşlar? Biri a'dır, biri eksi a. Şimdi bunlar tabii ki işaretimiz artı, eksi, artı. Burada benim 5 tane tam sayı olduğundan bahsediyor. O zaman burada eksi a ile a arasında ne var? Kesinlikle bir 0 var değil mi? O zaman 0'ı kesinlikle alıyoruz. Kim var başka? 1 var, 2 var, eksi 1 var, eksi 2 var. Bunlar dahil olmadığı için sen a'ya 2 diyemezsin. A'ya o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? A burada kesinlikle 3'tür diyeceksin. Çünkü bu aralıkta eksi 2 ve 2'yi alıyoruz. Şimdi A değerimiz kesinlikle 3. Buraya geliyorum. Bunun denklemini yazarken ben eksi x, x diye yazıyorum. Burası da artı a artı b gelmesi için de bunu şu şekilde eksi a artı b şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Çapraz çarptığımızda bu şekilde oluyor. Bak, çapraz çarptım artı a, çapraz çarptım artı b olarak oluyor. <clears throat> Bu tam sayı, burayı 0 yapan değerimiz, yani eksi x artı b eşittir 0 yapan değerimiz x eşittir b'dir. Burayı 0 yapan değerimiz nedir? X eşittir a'dır. Bunun da 7 tane tam sayı değeri varmış. Şimdi yazıyorum. B daha büyük olduğu için bu tarafa yazdık. A daha büyük. Ama A dediğimiz zaten 3'tü. Hatta biz oraya 3, neyse 3 yazmadık ama 3 yazalım. Buralarda nedir? Dahildir. 3 ve B dahildir. Burası eksi, burası artı, burası da eksi olacak. O zaman burada 7 tane tam sayı değeri gelmesi için 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane gelecek ve B değeri dahil olduğu için o zaman B'ye de ne diyeceksin arkadaşım? 9 diyeceksin. Şimdi geldim buna. A değerimiz 3'tü. B değerimiz neydi? 9'du. Bunun çözüm kümesini istiyor bizden. O zaman burayı 0 yapan değerimiz birinde 9'dur. Diğerinde nedir? Eksi 3'tür. X'in işareti artı olduğu için artı, eksi, artı. Bu eşitlikler dahil olduğu için ben bunları ne yapacağım? Alacağım. Ve benden eksi 3 ile 9 arasında istiyor arkadaşlar. 9'dan eksi 3 çıkardım. 12. İkisi de dahil olduğu için artı 1 ekliyoruz. Cevabımız nedir? 13'tür dedik. Geldik ikinci soruya. F x eksi 1 diyor. Yani x yerine x eksi 1 yazdığımızda x eksi 1'in karesi 9'dan küçük büyüktür 3 üzeri x kare şeklinde vermiş. Şimdi burada benim öncelikle şu denklemi çözmem lazım. Bunu isterseniz açın, isterseniz 9'u bu tarafa alın. Şu denklemi bir çözelim. Yani x eksi 1'in karesi küçüktür 9 dediğinde 9'u bu tarafa alıyorsun. X eksi 1'in karesi eksi 9 küçüktür 0. İki kare farkından da yapabilirsin veya bunu x eksi 1'i açarak da yapabilirsin. Ben bu sefer iki kare farkından yapacağım. 9 dediğimiz şey aslında nedir? 3'ün karesi. O zaman iki kare farkından x eksi 1 eksi 3 çarpı x eksi 1 artı 3 diyeceğiz. O zaman burası x eksi 4 çarpı x artı 2 küçüktür 0 oldu. Burayı 0 yapan değer 4, burayı 0 yapan değer eksi 2. O zaman çiziyorum. Bir 4'ümüz var, bir de eksi 2'miz var. Artı, eksi, artı bana buranın karalanması gerektiğini söylüyor. Şimdi buraya geldim sevgili arkadaşım. 9 küçüktür 3 üzeri x kare diyor. Burası aslında nedir? 3 üzeri 2'dir değil mi? Tabanlar birden büyük olduğu için o zaman bunu 2 küçüktür x kare direkt yazabilirsin. 2 o zaman kesinlikle nedir? X kareden küçüktür. 2'yi bu tarafa aldım. 0 küçüktür x kare eksi 2. Bunu da yine 2 kare farkından hemen kalemimi senin için değiştiriyorum. X eksi kök 2 x artı kök 2'dir. Sıfırdan büyük olması lazım. O zaman bir kökümüz kök 2, diğer kökümüz eksi kök 2. Kök 2 değerimiz 4'ten küçüktür biliyorsun ki. Şurada bir değer de olsun. Kök 2 değerimiz. Eksi kök 2 değerimiz de eksi 2'den daha büyüktür. Sıfıra daha yakın olduğu için eksi kök 2 değerimiz de burada. İşaretine bakıyorum. Artı, eksi, artı. Benden sıfırdan büyük olan yerleri karalamamı istiyor. Yani buraları karalamamı istiyor. Şimdi altlı üstü karaladığım yer ne oldu o zaman? Eksi 2 ile eksi kök 2 arasında, eksi 2, eksi kök 2 aralığında birleştir. Kök 2 ile 4 aralığında alacağız. Herhangi bir eşitlik olmadığı için bunlar açık aralık olacak. Cevabımız B seçeneği. Evet, geldik 3. soruya arkadaşlar. Bir deneme sınavında bir eşitsizliğin çözüm kümesini yapmış. Öğrenci bu soruyu çözerken bu şekilde aşamalar yapmış. Birinci aşamaya bakalım. 2 bölü x artı 1 bölü 1. Bunu x ile genişletmiş. O zaman x artı 2, yani şurayı, şu ilk kısmı paydayı x ile çarparak burayı toplamış. Büyük eşittir x demiş. Sıkıntı var mı? Yok. Buraya geldim. İkinci denklem için. Sen burada ne yapardın? Çözüm yolundan.
X'i bu tarafa alırdın. Yani x artı 2 bölü eksi x büyük eşittir 0 demen lazımdı. Ama bu arkadaşımız ne yapmış arkadaşlar? Bu arkadaşımız yine yapmış yapacağını içler dışlar yapmış. Şimdi x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilemediğimiz için o yüzden içler dışlar yapamıyoruz. Yani benim x artı 2 büyük eşittir x kare ifadem burada yanlış olur arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmış yine. O zaman geri kalanlarına bakmamıza hiç gerek yok. Muhtemelen doğrudur. Ama 2 numarada nedir? Yanlış işlem yapmış diyoruz. Geldik arkadaşlar dördüncü soruya. Uzunluğu x kare artı 2x olan bir masa kapalı konumda bulunan dizüstü bilgisayarda şekil 1'deki konumdadır. Ama ben bu kapalı kapağı açtığımda tamamen masayı geçiyor. Birinci şekilden demek istediği şey şu. Masamızın uzunluğu buradan büyüktür. O zaman eksi x'i ve 70'i bu tarafa aldığımda x kare artı 3x eksi 70 büyüktür 0 yaptı. O zaman bunun çarpanlarını bir ayıralım. X, x diye eksi 70 yapması için ve toplamları 3 yapması için bu şekildedir. Bunun bir kökü eksi 10'dur. Diğer kökü nedir? 7'dir. Şuraya çizelim bunu. Bir kökümüz 7, diğer kökümüz eksi 10. İşaretimiz x karenin işaretine bakıyorum. Artı, eksi, artı. Bizden nereyi istiyor? Sıfırdan büyük yerleri istiyor. O zaman buraları karaladık. Şimdi diğer tarafa geliyorum. İki tanesi ard arda açıldığında masayı geçiyorlar. Yani benim 140 eksi 2x değerim büyüktür. X kare artı 2x oldu. O zaman bunları bu tarafa atma taraftarıyım. 0 hemen kalemimizle senin için değiştirelim. 0 büyüktür x kare artı 4x eksi 140. Çarpımları eksi 140, toplamlar artı 4 gelecek. O zaman 14'e eksi 10 alabilirsin. X x diye ayırırsan. O zaman bir köküm eksi 14'tür. Diğer köküm de 10'dur. Şimdi şu sevimli denklemin altına bunu yazalım. Bir kökümüz 10, diğer kökümüz eksi 14. İşaretimiz artı, eksi, artı. Nereyi istiyor bizden? 0 burada büyük olduğu taraf ya, negatif tarafı istiyor yani. Şurada eşitsizliğe dikkat et. 0 bunlardan büyük olacak. O zaman bizden istediği ne? X kaç farklı doğal sayı değeri alır? Şimdi ortak çözüm kümesi burasıdır ve burasıdır. Doğal sayı dediği için bu aralığı alacağım. Eşitlik olmadığı için de 7 ile 10 arasındaki doğal sayılar. Kim var? 8 var. Kim var? 9 var. O zaman cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Geldik 5. soruya. A ve B birer tam sayı. A B'den büyük olmak üzere bir öğrenci eşitsizliğini çözerken çift köklü tek katlı olarak alıp çözüm yapmış. Eşitsizliği sağlayan 5 tam sayı değeri, doğru çözüm yaparsa eşitsizliği sağlamayan 8 tane tam sayı değeri olduğunu buluyor. Buna göre eşitsizliğin kaç tane tam sayı değeri vardır? Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bunun eşitsizliğini çözerken çift katlı kökü tek kat alırsam ben.
Şimdi şunu ben tek kat alırsam, yani bir köküm denklemimiz ne oluyor? X eksi a'ya x eksi b'ye dönüşüyor. O zaman bir kökümüz a'dır, bir kökümüz b'dir. A b'den büyük olduğu için a'yı buraya aldık. B de burada. Artı x'in işareti, eksi artı. Benim bu aralıkta normalde bu şekilde yanlış çözdüğümde 5 tane tam sayı değeri varmış. Yani o zaman A ile B arasında 6 fark vardır diyebiliriz. Yani 1 ile 7 gibi mesela diyebiliriz. Şimdi doğru çözüm yaptığında o zaman burası A değeri burada çift köktür. Burada da B normal kök. Ben bunu açtığımda A burada alt alta yazalım. Aynı hizaya denk gelsin. A burada çift kök. B de normal bir kök. Tabii ki burada doğru çözüm yaptığımızda x'in işareti artı, artı ve eksi ve tabii ki bunlar eşitlik olmadığı için içi boş. Ve buradan aldığı istediği değerlerde nedir? Sıfırdan küçük olan değerler. Yani şuraları almamızı istiyor. Şimdi burada da alınmayacak 5 tane, pardon, sağlamayan 8 tane negatif tam sayı değerler vardır diyor. 8 tane tam sayı değeri varmış. O zaman bu tam sayı değerler negatif olan 8 tane tam sayı değerleri nereden başlıyor? B'den başlıyor arkadaşlar. B'nin o zaman 8 tane tam sayı, yani B'den itibaren 8 tane negatif tam sayı vardır diyeceğiz. O zaman ne oluyor? A değerimiz de aslında bir negatif sayı. Niye? Çünkü aralarında yukarıda 5 tane olduğunu görebiliyoruz. Yani şöyle bir durum yok. Hocam burası eksi atıyorum eksi 9 olsa, pardon eksi 8 olsa eksi 8. Burası 10 olabilir. A'yı bilemeyiz. Ama dikkat edersen A ile B arasında 5 tam sayı olduğu için biz bunu bulabiliriz. O zaman sağlamayan 8 tane negatif tam sayı eksi 8, eksi 1, pardon, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Bak 8 tane tam sayı sağlamayacak. Bunların içerisinde zaten A da buna dahil. A da buna nedir? Dahil. Yani çünkü sağlamayan diyor. Sağlamayan değerler. Sağlamayan değerlerde bu A'yı da ne yapacağız? Dahil etmemiz lazım çünkü içi boş. Şimdi o zaman A'yı bulalım. Yani B ile A'nın arasına 5 tane tam sayı sığdıracağız. O zaman eksi 8B ise 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı sığdı aralarına. O zaman A değerimiz de nedir arkadaşım? Eksi 2'dir. Şimdi o zaman buraya geliyorum. X eksi 2 çarpı B'mizde ne bulduk? Eksi 8 bulduk. X artı 8 oldu. Küçük eşittir 0. Kalemin rengini değiştirelim.
Bunun doğru çözersen kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. O zaman 0 yapan değerimiz 2'dir ve eksi 8'dir. İşaretimiz buraların içerisini dolduruyorsun çünkü eşitlik görüyorsun. Artı, eksi, artı. O zaman eksi 8 ile 2 aralığındaki tam sayı değerleri sevgili arkadaşım. O zaman 2'den eksi 8 çıkartıyorum. 10. Bunlar da dahil olduğu için nedir? 11 tane çözüm kümemiz, tam sayı değerimiz vardır diyeceğiz. Güzel bir soru. K'nın 3 ile bölümünden kalan şeklinde veriyoruz burayı. Yani sıfıra bölünebilen tamsa buraya göre hareket ediyoruz. Buna göre 7 demiş. 7'ye bakıyorum. 3 ile bölünebilmesinden kalan nedir? 1. O zaman burası, bu denklemimiz x artı 2 oldu. Geliyorum 8. 8 olduğunda nedir? Bölümünden 3 ile bölümünden bir türlü söyleyemedim. Kalan nedir? 2. O zaman burası da nedir? 3 üzeri x bölü 15. 15'te tam bölünebileceği için 1 eksi x kare. Bunun bana sağlayan en büyük tam sayı, negatif tam sayı ile en küçük pozitif tam sayının toplamını istiyor. Şimdi köklerine gelelim arkadaşım. Sen ne bunun? Şimdi baktığımda buranın kökü nedir? Eksi 2. Buranın kökü 0 değildir. Buradan kök falan alamazsın. Üslü sayının üstünde. O yüzden burayı 0 herhangi bir değer yapamıyoruz. Oradan kök almayacağız. Burası da 2 kare farkıdır. 1 eksi x çarpı 1 artı x'tir. Burayı 0 yapan değer 1'dir. Burayı 0 yapan değer eksi 1'dir. O zaman sağlıyorum. Ne yapıyorum? 1 var. Bir sonraki köküm eksi 1. Bir sonraki ne nedir? Eksi 2. Şimdi payda da olduğu için eksi 1 ile 1'i alamıyorum. Ama eksi 2 bunlardan nasibini almıyor. O dahil. X'in önündeki işaret artı. Burada x karenin önündeki işaret eksi. O zaman eksi ile başlıyor. Artı. Burası eksi. Burası da nedir? Artı. Bunu sağlayan en büyük negatif tam sayı değerleri. Yani şu negatif olan kısımları almamız lazım. Bunu sağlayan en büyük negatif tam sayı değerimiz eksi 2'dir. Artı en büyük, en küçük pozitif tam sayı değeri, yani birden büyük en küçük pozitif tam sayı değeri nedir? O da 2'dir arkadaşım. Bunları da topladığımızda 0 gelir. Son iki soruyla artık bu konumuzu da nokta koyuyoruz bu konumuza da. A, X 7. soruda x bir tam sayı olmak üzere demiş. Eşitsizliğin çözüm kümesinin eleman sayısı a'dır. Buna göre a büyüktür 2 olduğuna göre filan filan demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşım, ben bunu x parantezine alırsam x eksi 1 olur. Burası da <clears throat> y'nin negatif olma ihtimali var, olabilir.
Negatif olmazsa eğer y değerimiz, yani y değerimiz pozitif gibi kabul edelim. O zaman burasından kök gelmez diye düşünelim. Şöyle diyelim. O zaman bunun kökü 1'dir. Yukarısı için konuşuyoruz. 0'dır. Ve buralar dahildir. X'lerin önündeki en büyük derecelerin önündeki artı, eksi, artı. Buradaki çözüm kümemiz baktığımızda 2'den büyük gelmez. O zaman 2'den büyük gelmemesinin sebebi de y'nin buradan nedir? Pozitif olmasından kaynaklı. Pozitiften olmasından kaynaklı. Yani o zaman y değerimiz kesinlikle pozitif olmayacak. Yani negatif olabilir mi? Eğer negatif olursa buradan iki tane daha kök gelir ekstradan. Yani atıyorum eksi 4 yazın mesela. 2'ye eksi 2 veya eksi 9 yazın veya eksi 16 yazın. Mesela şöyle eksi 16 yazın. 4'e eksi 4 diye iki tane daha kökümüz olacak. O zaman eleman sayımız 2'yi ne yapar? Her halükarda geçebilir. X artı y eşittir 0 demiş. X artı y. X bir tam sayısı olmak üzere demiş. Şimdi hangisi doğru olabilir? Y değeri negatif, X değeri pozitif olabilir mi? Öyle düşüneceğiz. Şimdi biz y'yi negatif alacağız. Y'yi negatif aldığımızda y kesinlikle mesela eksi 16 veya eksi 4. O zaman x 16 olabilir mi? Mesela onu bir deneyelim. O zaman bizim x, y'ye biz eksi 16 dedik ya. O zaman bizim kökümüz x eksi 4'e x artı 4'tür. Yukarıyla bağlantı kurarsak 4 var, 1 var, 0 var, eksi 4 var. İşaretimiz artı, eksi, artı, eksi, artı. Bunlar tabii payda da hariç, bunlar hariç, bunlar da nedir? Dahil. Şimdi bizden sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Bizim buradaki y değerimize dikkat edersek, yani x'e 16 ne yapamıyoruz diyemiyoruz. Diyemememizin sebebi de niye bunun toplamı eşit olmuyor? Diyemememizin sebebi arkadaşlar çünkü iki kare farkından dolayı ne yapamıyoruz? Negatifliğini alamıyoruz. Yani sen y'ye eksi 16 dediğinde x'in kökü 4'e düşüyor. Karekök gibi olduğu için. Bilmiyorum aktarabildim mi? O yüzden burası nedir? Yanlış. Şimdi 3'e geldik. Y eşittir eksi 1 olabilir mi? Yani x parantezinde x eksi 1 bölü x kare eksi 1. Çözüm kümemizin elemanı 2 ve 2'den fazla mıdır? Buradaki kökümüz 0'dır. Buradaki kökümüz 1'dir. Bunu iki kare farkında alırsan x kare artı 1 x eksi 1. Buradaki kökümüz 1'dir. Buradaki kökümüz de eksi 1'dir. Tablonu çiz. 1'de nedir? Çift kat kök. 1'de çift kat. Sonra bir sonraki kökümüz 0'dır. Bir sonraki kökümüz de nedir? Eksi 1'dir. X'lerin işareti nedir? Artı. Burada da artıdır. Burası eksi. Burası da nedir? Artıdır. Eşitlik 1'de yok.
Sıfırda olabilir ama eksi 1'de de yine yoktur. Şimdi çözüm kümesine bakıyorum. Sıfırdan küçük olan değerlerde sadece yine buraya kaldık. O zaman iki elemanlıdan fazla diyebilir miyiz buradaki çözüm kümesine? Hayır diyemeyiz. O zaman cevabımız D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Eşitsizliğin çözüm kümesindeki x tam sayının adedi m artı 4 tanedir diyor. Aynı eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısı değeri nedir? Şimdi burayı yukarıyı iki kare farkını alırsan eğer mx çarpı m artı x bölü payda da ne var? X üzeri 4 var. Şimdi benim köklerim biri m'dir. M'i ben x adedi m artı 4 dediği için yani negatif de alabilirsin m'i. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 alabilirsin. Yani buranın negatif olmaması için eksi 5 falan alamazsın ama ben ilk etapta m'i pozitif alma taraftarıyım. Bakalım. Buradaki kökümüz m'dir. Payda da 0 çift köktür. Bir de nedir? Eksi m'dir. Şimdi x'in işareti burada eksiyle başlayacak. O zaman burası artı, burası artı, burası eksi. Eşitlik olan yerler eksi m ile m değeri eşittir. Sıfırdan büyük olan yerler yani burası arkadaşlar. Tam sayı x tam sayı adedi m artı 4 taneymiş. Yani burası sıfır dahil değil. O zaman m ile eksi m arasındaki tam sayı değerleri m'den eksi m'i çıkardığımızda 2m'dir. Artı 1 eklemenize gerek yok çünkü sıfır yok. O zaman 2m değerimiz m artı 4'e eşit. O zaman arkadaşlar m değerimiz nedir? 4'tür. Yani buraya artık 4 yazabiliriz. Şimdi eşitliğini sağlayan en büyük x tam sayısı değeri nedir? O zaman 4 dahil mi? Evet dahil hocam. O zaman cevabımız ne gelecek? C seçeneği gelecek sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu testimiz, bu konumuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.